Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. B M C Power tarafından Türk mühendislerinin emeğiyle tasarlanarak üretilen ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ilk seri üretim yerli ve milli motor olan T T Z A'nın sevkiyat töreni iki Şubat Perşembe günü Sakarya'da gerçekleştirildi. Törende motorun isim lansmanı da yapıldı ve Tuna ismi verildi. dört yüz beygir gücünde, sekiz virgül dört litre, sıralı tip dört silindir olarak üretilen motorlar B M C'nin vuran çok amaçlı zırhlı araçlarında kullanılacak. Motorlardan toplam doksan adet teslim edilecek. Bu kapsamda seri üretimi gerçekleşen ilk yirmi adet T T Z A motorunun sevkiyatı altı Şubat'ta kadar tamamlanacak. İlk motorlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı araçlarında kullanılacak. Ardından yerli motor Jandarma Genel Komutanlığı araçlarında da yer alacak. dört yüz beygir motor ilerleyen dönemde Kirpi araçlarına da entegre edilecek. iki bin yirmi üç yılında Kirpi bir ve iki araçlarında motor uygulamasının hayata geçirilmesi hedefleniyor. T T Z A motoru, dört çarpı dört MİREP ve T T Z A araçlarda kullanılmak için tasarlanan sıralı dört silindirli sekiz virgül dört litre hacimli bir motordur. Turboşarj beslemeli olan ve dört yüz beygir güç üreten motor, yüzde yetmiş beşten fazla yerlilik oranı ile üretiliyor. B M C Power'ın yılda bin adet motor üretim kapasitesi bulunmakta. Şirket yılda yaklaşık sekiz yüz adet silindirli ve iki yüz adet V motor üretim kabiliyetine sahip. B M C Power Genel Müdürü Mustafa Kaval, Azra motorları hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Kaval, Azra Gen bir motorunun yol testlerini tamamladığını, Azra Gen ikinin ise tasarım sürecinin devam ettiğini aktarmıştı. Bu kapsamda B M C Power'ın Ankara'da üretim merkezi inşa ettiği açıklanırken şirketin Ar-Ge faaliyetleri İstanbul'da ve test ve montaj faaliyetleri Sakarya'da yapılacak. Ek olarak Kaval, B M C Power'ın deniz platformları için mevcut motorlarını marinize ederek motor ve jeneratör çözümleri geliştirdiğini açıklamıştı. B M C Power'ın ilk marinize ettiği motor olan Azra'nın Aselsan Sefine ortaklığında geliştirilen Marlin S I D A'ya entegrasyon çalışmaları devam ediyor. Diğer SİDA sistemlerinde B M C Power motorlarının kullanımına yönelik görüşmeler ise sürüyor.